Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yevme tecidu kullu nefsin ma amilet.
Yevme tecidu kullu nefsin ma amilet.
Ma amilet min hayrin muhdara.
Ma amilet min hayrin muhdara.
Yevme tecidu kullu nefsin ma amilet min hayrin muhdara.
Yevme tecidu kullu nefsin ma amilet min hayrin muhdara.
Cim'in yanındaki üç noktayı görüyorsunuz değil mi? Cim durağının yanında üç nokta var. Görüyor musun herkes onu? Ondan sonra bir cim daha var. İkinci bir cim. Onun yanında da üç nokta var. Bunları görmüştük daha evvel ama yine hatırlayalım. Bu üç noktalı cimlerden birincide durursanız ikincide durmayacaksınız. Birincide geçerseniz ikincide duracaksınız. Yani bunlardan ikisinden birinde durmak, birinde de geçmek gerekiyor. Şimdi burada durduk. Dolayısıyla ikincisine geçmemiz gerekiyor. Bunda geçseydik ikincisinde durmamız gerekiyordu. Ve mâ amilet min sû'in teveddu lev enne beyneha.
Ve mâ amilet min sû'in teveddu lev enne beyneha.
Ve mâ amilet min sû'in teveddu lev enne beyneha.
Ve mâ amilet min sû'in تود لو أن بينها
Ve beynehu emeden ba'ida.
وبينه أمدا بعيدا.
Emeden be derken ne yaptık? İklap yaptık. Yani tenvinin nununu mim harfine çevirdik. Ve orada bir miktar sesi genzimizde beklettik. Ve beynehu emeden ba'ida.
وبينه أمدا بعيدا.
Şimdi baştan alalım şu üç noktaları bu sefer de farklı yapalım. Birincide geçelim, ikincide duralım. يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا وَمَا عَمِلَتْ مِنْ سُوءٍ.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء.
Min derken ihfamızı yaptık. Su derken de meddi muttasıl. Teveddu lev enne beyneha ve beynehu emeden ba'ida.
تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Şimdi o çekişler, uzatmalar yani. Ondan sonra ne diyelim, işte makam, hepsi belli bir ölçüye uymak zorunda. Geçen de konuştuk ya, makama tecvidi kurban edemeyiz. Dolayısıyla burada bak yine şey yap, makam yap. Teveddu lev enne beyneha ve beynehu emeden ba'ida. Bak tecvidi ihlal etmeden makamda yap istediğin. Ama şunu yapamazsın. Tecvidi çiğneyemezsin. Teveddu lev enne beyneha beynehu ve beynehu emeden ba'ida.
Allah cezanı versin derim ben böyle okuyan. Niye? Çünkü yani tamam makam yap, makam yapma demiyoruz ama tecvidin anasını ağlatamazsın. Kimsenin böyle bir densizliğe, böyle bir yani adamın aklı, fikri, ini, cini nota, makam. Bir rast oku bakayım. Ne olacak rast okuyunca? Hayır tamam eyvallah da yani o nerede bakılır biliyor musunuz? O üçüncü, dördüncü, beşinci derecede bakılır. Yani adamın mahreçlerine bir bak. Harflerin sıfatlarını düzgün çıkartıyor mu ona bir bak. Yani farz olan, vacip olan, sünnet olan özellikleri bir ara. Ha ondan sonra ya o hususlarda denk geldi değil mi? Yani bu adam birinci, ikinci, üçüncü hususlarda denk geldi. Ha ondan sonra da yani denk geldikleri için hani bir eleme yapacaksın. Ondan sonra da işte makam bilgisine, şusuna busuna bak. Yani adam tutturmuşlar bir ne o? Sabah makamı, Uşşak makamı, Hicaz makamı, Rast makamı, Kürdülü Hicazkar makamı, Nehavent makamı. Ya arkadaş yani Hazreti Bilal bu makamlardan hangisiyle okuyordu ezanları ya? Sapla samanı da karıştırmamak lazım. Tamam ses güzelliği, makam güzelliği daha hoş yapar bazı şeyleri ama sanki mutlak kaideymiş gibi de onları öne çıkarmamak lazım. Yani onları haddinden fazla önemsememek lazım. Yoksa önemsiz demiyoruz. Sesin gür olması, yüksek olması yani ondan sonra güzel olması, makamlı olması evet bazı durumlarda aranan özelliklerdendir ama mutlak olarak bu değil. Şimdi adam az evvel verdiğimiz misalde olduğu gibi. Teveddu lev enne beynehâ, Allah cezanı versin ya. Sanki şeyde gazinoda sahne almış, orada şarkı söylüyor ya. Bu Kur'an ya, Kur'an'ın bir ciddiyeti var, kendine göre bir ağırlığı var ya. Edepsizlik de etmemek lazım. Siz onlara kulak asmayın. Yani yok şu makamdı, şu notaydı, yok şuydu. Siz onları boş verin, sallayın geçin onları. Hazreti Bilal dedim ya demin, Hazreti Bilal hangi makamla okuyordu ezan? Orada maksat ihlasla, samimiyetle, içtenlikle ve dikkat ederek. Hatta biliyor musunuz Hazreti Bilal şin harfini telaffuz edemiyordu. Dilinde bir problem vardı. Bir artık pelteklik mi diyelim, bir daha eskiden olan bir yaradan dolayı mı diyelim. Ama ilk müezzinlik ona nasip oldu. Peygamber Efendimiz ona ezanı okutturdu. Gel zaman git zaman hicretten sonra tabii bu söylediklerimiz. Çünkü hicretten 1,5 yıl önce zaten 5 vakit namaz farz olundu. Hicretten sonra ezan. Gel zaman git zaman Müslümanların sayısı artınca, Müslümanlar kalabalıklaşınca, sesi sadası Gür olan, güzel olanlar da var içlerinde. Peygamber Efendimiz'e teklif ettiler. Dediler ki ya Resulallah artık yani ezanları Bilal okumasa da bir başkasına havale etseniz. Niye? Ya Bilal şinleri söyleyemiyor dediler. Yani eşhedü en la diyemiyor da eşhedü en la gibi bir şey söylüyor. Yani şin harfini tam telaffuz edemiyor Hazreti Bilal. Peygamber Efendimiz buyurdu ki Bilal'in sini sizin şininizden hayırlıdır. Bilal öyle bozuk para gibi harcanacak bir adam değil. O bu işin cefasını çekmiş, çilesini çekmiş. Her bir zerresiyle Allah ve Resulüne bağlılığını ispat etmiş bir nefer, bir mümin. Efendimiz onu hemen yani bir rica, bir istek, yani sesi daha güzel olanlar var, daha gür olanlar var, en azından harfleri daha güzel çıkaranlar var denildi diye Efendimiz hemen değişmemiş Hazreti Bilal'i. Olabilir, her insanın sesi aynı seviyede olmayabilir. İşte makam kabiliyeti hepsinin denk olmayabilir. Burada mesele ihlastır, samimiyettir, içtenliktir. O içtenlikle okuduktan sonra Hazreti Bilal ile beraber haşrolunacak adamlar vardır. Gazinodaki şarkıcılarla beraber haşrolunacak adamlar vardır. Siz Hazreti Bilal ile beraber haşrolunmayı tercih edin. Ve yuhazzirukumullahu nefseh.
Ve yuhazzirukumullahu nefseh.
Ve yuhazzirukumullahu nefseh.
Ve yuhazzirukumullahu nefseh.
Vallahu raufun bil ibad.
Vallahu raufun bil ibad.
Vallahu raufun bil ibad.
Vallahu raufun bil ibad.
Rauf kelimesini zaten vav'un altında med diye yazıyor. Onu unutmayalım. Hani sadece burada değil başka yerde de karşımıza geliyor bu tür kelimeler. Altında med yazan kelimeleri ihmal etmeyelim. Burada yine ne yaptık? İklap yaptık. Raufun bil diye okumadık. Raufun bil. Tamam mı? Mime çevirdik tenvinin nununu. Şimdi burayı bir zahmet üçer kere tekrar edelim. Ondan sonra devam edelim. قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ
قل إن كنتم تحبون الله.
Kul in kuntum tuhibbunallâhe.
قل إن كنتم تحبون الله.
Ayet-i kerimede Rabbimiz Peygamber Efendimiz'e söyle. Peki İn kuntum tuhibbunallah. Şayet sizler Allah'ı seviyor iseniz ne yapalım? Fettebi'uni yuhbibkumullahu.
فاتبعوني يحببكم الله.
U ne kadarsa ni o kadar, çünkü ikisi de meddi tabi. Bir de o yuhbib'de değişik bir şey duydum ama o olmasın. Fettebi'uni yuhbibkumullahu.
فاتبعوني يحببكم الله.
Şayet Allah'ı seviyor iseniz öyleyse hemen bana uyun, bana tabi olun. Allahu Teala da sizleri sevsin. Fettebi'uni, hemen bana uyun. Yuhibbukumullahu, Allahu Teala da sizleri sevsin. Sonra daha ve yağfir lekum zunubekum.
ويغفر لكم ذنوبكم.
Sizin hakkınızda, sizin için günahlarınızı mağfiret eylesin. Ey Habibim, söyle ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun, Allah da sizleri sevsin ve günahlarınızı affetsin de buyuruyor Rabbimiz. Ve yağfir lekum zunubekum.
ويغفر لكم ذنوبكم.
Vallahu gafurur rahim.
والله غفور رحيم.
Vallahu gafurur rahim.
والله غفور رحيم.
Kul in kuntum tuhibbunallâhe fettebi'uni Yuhbibkumullahu ve yaghfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Buyurun.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Sanki kulağıma ya'fir diye bir ses geldi. Orada gayınla aynı birbirine karıştırmamaya dikkat edelim. Şimdi üç kere tekrar, ondan sonra devam edelim. Kul edi'ullâhe ve rasûl.
قل أطيعوا الله والرسول.
Burası gayet basit, aklınızda da kalır. Kul söyle demek. De ki. Eti'u itaat edin. Kime? Allah'e. Allah'a itaat edin. Daha ve Rasule. Peygambere de itaat edin. Kul eti'ullâhe ve Rasul.
قل أطيعوا الله والرسول.
Fe in tevellev fe innallâhe lâ yuhibbul kâfirîn.
فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Kelimeler kolay. Baştan sona okuyayım. Siz de tekrar edin. Kul edi'ullâhe ve rasûle fe in tevellev fe innallâhe lâ yuhibbul kâfirîn.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Şimdi de üçer kere tekrar.
İnna Allah istafa Adem'e.
İnna Allah istafa Adem.
İnna Allah istafa Adem'e.
İnna Allah istafa Adem.
Ve Nuhan ve ale İbrahim'e.
Ve Nuhan ve ale İbrahim.
Ve Nuhan ve ale İbrahim'e.
Ve Nuhan ve ale İbrahim.
Ve ale İmran alel alemin.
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 Evet, üç tane peş peşe ayın var. Alemin ayın, ala ayın, İmran ayın ama ale hemze. Ayın gibi olmasın mı? Ve ale İmran'e olursa olmaz. Çok ayıp olur. Yani orası hemze normal. Adem derken ki A ile aynı. Adem'e demiyoruz değil mi ona? Adem'e. Ale aynısı olacak. İnna Allah istafa Adem'e ve Nuhan ve ale İbrahim ve ale İmran alel alemin.
İnna Allah istafa Adem ve Nuhan ve ale İbrahim ve ale İmran alel alemin.
Zürriyeten ba'duha min ba'd.
Zürriyeten ba'duha min ba'd.
Zürriyeten ba'duha min ba'd.
ذرية بعضها من بعض.
Vallahu semi'un alim.
والله سميع عليم.
İnna Allah astafa Adem ve Nuhan ve ale İbrahim ve ale İmran.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران.
Ve ale İmran alel alemin zürriyeten ba'duha min ba'd. Vallahu semi'un alim.
وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض. والله سميع عليم.
İnna Allah astafa Adem ve Nuhan ve ale İbrahim ve ale İmran alel alemin zürriyeten ba'duha min ba'd. Vallahu semi'un alim.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض.
والله سميع عليم.
Evet maşallah gayet güzel. Ne yaptık? Yani üç türlü de okunabileceğini gösterdik. Yani lam elif durağı ya. Şu ayetin sonu lam elif durağı. Ha, ayet sonu olduğu için burada durduk. Onu gösterdik. Alel alemin deyip ayeti bitirdik. Zürriyeten diye sona okuduk. Bu bir. Sonra tek nefeste sona gelemeyiz belki diye Ali İmran'da durduk. Ondan sonra geriden alarak ayeti diğerine bağladık. Neden? Çünkü şurada lam elif var. Burada geç izni var.
Hocam ben hiçbir şey yok.
Yani üç türlü de okunuşunu görmüş olduk birlikte. Şimdi devam. Biter mi bugün bu sayfa? Yok, bitmez. Ama bir ayet daha yapalım. İz قَالَتِ امْرَأَتُ عِمْرَانَ رَبِّ إِنِّي نَذَرْتُ لَكَ مَا فِي بَطْنِي مُحَرَّرًا فَتَقَبَّلْ مِنِّي.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني.
Bölelim eğer zorladıysa ama okudunuz Allah'ın izniyle. İz قَالَتِ امْرَأَتُ عِمْرَانَ رَبِّ إِنِّي نَذَرْتُ لَكَ
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك
مَا فِي بَطْنِي مُحَرَّرًا فَتَقَبَّلْ مِنِّي.
ما في بطني محررا فتقبل مني.
إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ.
إنك أنت السميع العليم.
إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ.
İnneke entes semi'ul alim.
Evet, muhtemelen Meryem validemizin kıssası başlayacak burada. Çünkü İmran'ın hanımı, karısı şöyle dedi diye başlıyor ayet. İmran'ın hanımı kim? Hazreti Meryem'in annesi. İsmi tefsirlerde rivayet ediliyordu. Güzel de değişik de bir ismi var ama şu an hatırlayamadım. Dolayısıyla İmran'ın hanımı diye başladığına göre devamında da Hazreti Meryem anlatılacak. Allah'ım şefaatlerine nail eylesin. Bugünlük burada bırakalım. Allah nasip ederse yarın kaçıncı ayete geldik? 35. 35'te sonrasını da inşallah yarın okumaya gayret ederiz. Şimdi birazcık da tecvid okuyalım. Ha, 3 kere tekrar. Onu unuttum. 3 kere tekrar edelim.
İz قالت امرأة عمران.